Ukrayna, Rusya ile Avrupa ve NATO'nun destek mesajları arasında sıkışmış durumda. Bir tarafta yüzbinlerce askeri kapasiteye sahip dev bir ordu var. Diğer tarafta da vaatler var ama bir parıltı yok. NATO, Avrupa ve Amerika net cevabını vermezse Ukrayna'nın tek bir seçeneği kalıyor. NATO, doğrusu zamanı geçmiş ve ülkeler arası arabuluculuktan başka bir vasfı bulunmayan bir kurum olmanın dışına çıkamıyor. Minsk grubu da yıllardır tartışmalı bölgelerde gözlem yapmak dışında bir görev edinebilmiş, bir sonuç ortaya koyabilmiş değil. Bunu Karabağ'da da görmüştük. Hal böyle olunca Ukrayna er ya da geç yalnız kalacağını biliyor. Rusya'yı durduran şey ise Türkiye'nin Ukrayna'ya savunma desteği vermesi. Rusya bu zamana kadar hiçe saydığı Türkiye'yi stratejik bir rakip olarak görüyor. Karabağ, Libya ve Suriye'de hiç beklemedikleri şeyler olunca çekinceleri normal. Onun dışında Ukrayna tamamen yalnız. NATO, Minsk grubu, Avrupa, Amerika hepsi işlevsiz. Ukrayna durumun farkında. Hal böyle olunca da ellerinde tek bir seçenek kalıyor. Ukrayna'nın NATO'ya alınmaması halinde Rusya'ya karşı kendilerini korumak için yeniden nükleer silah sahibi olmak zorunda kalacağı belirtildi. Rusya ile Ukrayna arasında tırmanan siyasi gerilim askeri bir boyutta büyümeye devam ederken Ukrayna tarafından NATO'ya ve Avrupa Birliği'ne ilginç bir uyarı geldi. Alman Devlet Radyosu'na açıklamalarda bulunan Ukrayna'nın Almanya Büyükelçisi Andriy Melnik, ya NATO gibi bir ittifakın bir parçası olur ve Avrupa'nın güçlenmesi için katkımızı yaparız ya da geriye tek bir seçeneğimiz kalır, kendi başımıza silahlanmak ifadelerini kullandı. Büyükelçi Melnik, Ukrayna'nın yeniden nükleer silah sahibi bir ülke olmayı düşünebileceğini ekleyerek güvenliğimizi başka nasıl garanti altına alabiliriz dedi. Bir dönem dünyanın en büyük 3. nükleer cephaneliğini barındıran Ukrayna, Amerika, Rusya ve İngiltere'den aldığı güvenlik teminatları sonrası 1994'te nükleer başlıklardan vazgeçmişti.
Ateş topuna dönen Karadeniz'de Rus donanması Kerç Boğazı'nın girişini kapattı. Gece yarısı Azak Denizi'ne girmek isteyen Ukrayna gemilerine Rusya tarafından ateş açıldı. Rus lider Putin, Hazar Denizi'ndeki 15 savaş gemisini Karadeniz'e sevk etti. Ardından donanmayı daha da güçlendirmek için Akdeniz'deki iki gemiyi daha İstanbul Boğazı'ndan geçirdi. Tank taşıyan Alexander Otrakovski ve Kondopoga adlı savaş gemileri Putin'in el koyduğu Kırım'daki Sivastopol üslerinde Rusya'nın Karadeniz filosuna katıldı. Rus medyası en az 9 savaş gemisinin Azak Denizi'ne girdiğini ve Ukrayna'nın sahil şehri Mariupol'u kuşattığını bildiriyor. Rusya Savunma Bakanlığı'na yakın yerel medyadaki haberlerde Ukrayna donanmasının Mariupol limanında mahsur kaldığı yazıldı. Moskova'nın adımını gayrimeşru olarak tanımlayan NATO, Rusya'ya Azak Denizi'ndeki Ukrayna limanlarına serbest erişimi sağlaması ve serbest seyrüsefer izni vermesi çağrısında bulunuyoruz açıklamasını yaptı. Rus medyasında ayrıca Ukrayna donanmasının Hazar Denizi'nden Karadeniz'e geçiş yapan Rus savaş gemilerini durdurmayı denediği ancak söz konusu hamlenin başarısız olduğu ileri sürüldü. Kerç olayı Boğaz'da Ukrayna ile Rusya arasında 2018 yılında çıkan ve 3 Ukrayna gemisinin ele geçirilmesine ve Rusya'nın bir konteyner gemisi kullanarak Boğaz'ı kapatmasına neden olan, nihayetinde de diplomatik bir krize yol açan bir çatışmanın yankılarını taşıyor. Bakanlık kısıtlamaların Kırım'ın batı ucunu, Yarımada'nın Sivastopol'den Hurfuz'a kadar giden güney kıyı şeridini ve Opuski Doğa Koruma Alanı yakınlarındaki Kerç Yarımadası'nın bir kısmını etkileyeceğini söyledi. Yerel medyada dikkat çeken bir başka haberse Putin'in Ukrayna'nın elindeki Türk SİHA'ları Bayraktar TB2'lere karşı Donbas'taki Rus yanlısı ayrılıkçılara ağır silahlar sevk etmesi oldu. Haberlere göre Pantsir ve Tor'un ardından elektronik sistemler Ukrayna'nın doğusuna konuşlandırılacak. İngiliz The Sunday Times gazetesi Britanya'nın Ukrayna'ya destek için Mayıs ayında iki savaş gemisini İstanbul Boğazı'ndan geçirip Karadeniz'e yollayacağını duyurdu. The Times'ın haberinde Akdeniz'de bulunan uçak gemisi Queen Elizabeth'teki F-35 jetleri ve denizaltı avcısı Merlin helikopterinin de söz konusu gemilere destek vereceği belirtildi. Uçak savar füzeleri ve denizaltı savarlarla yüklü gemilerin Karadeniz'e sevk edilmesine ilişkin henüz İngiltere Savunma Bakanlığı'ndan resmi bir açıklama yapılmış değil. Amerika'nın Karadeniz'e göndermeyi Başkan Joe Biden ve Putin arasındaki görüşmenin ardından askıya aldığı savaş gemileri USS Donald Cook ve USS Roosevelt ise Akdeniz'deki Yunan adası Girit'te demirledi. Uluslararası Haber Ajansı Reuters'a bağımsızlığını ilan eden ancak hiç kimsenin tanımadığı Donetsk Halk Cumhuriyeti'ndeki Rus yanlısı ayrılıkçıların asker topladığı bildiriyor. Rus yanlısı ayrılıkçıların kurduğu orduya yeni katılanlara eğitim verilirken ateş hattının Ukrayna tarafında askerler elleri tetikte bekliyor.
Reuters ayrıca bir Ukraynalı kadın askerin periskop kullanarak çatışma bölgesindeki Rus yanlısı milisleri gözlemlediği bir kareyi de servis etti. Mart ayı sonunda Donbas'ta ateşkesin havaya uçmasıyla Rus-Ukrayna sınırına on binlerce asker, binlerce tank ve devasa bir ordu yığmış durumda. S-400 füze savunma sistemleri de Kırım'a sevk edildi. İngiliz basını ise yaşanan gelişmeleri Rusya ve Ukrayna yarım milyon askeri harekete geçirdi başlığıyla manşetten veriyor. Rusya'daki Eko Moskov Radyosu'na konuşan uzmanlar, Vladimir Putin'in son 50 yılın en büyük askeri sevkiyatı için emir verdiğini ve cephe hattındaki hareketliliğin Soğuk Savaş'ın en gerilimli dönemlerini hatırlattığını söylüyor. Rus askeri analist Pavel Felgenhauer, kendisine yöneltilen Rusya savaşın eşiğinde mi sorusunu neredeyse kelimesiyle yanıtlayıp devam etti. Tüm ordu topyekün seferberlik halinde. Pasifik'ten Baltık Denizi'ne kadar. Bütün birlikler. Bu 1973 ve 1962'den bu yana olmadı. Rus medyasında dikkat çeken haberlerde Moskova'nın en çok korktuğu senaryonun gerçekleşme ihtimalinin arttığını gösteriyor. Ukrayna, NATO'nun yeni üyesi olabilir. Romanya medyasından Contributors için yazan siyaset bilimci Valentin Naumescu, Rusya ile Ukrayna arasında süregelen gerginliğin adını koyuyor. Biden yönetiminin Rusya ile yürütülen güç savaşının bu aşamasında uygulanabileceği ve Doğu Avrupa'daki koşulların yanı sıra Moskova'nın Avrupa'daki nüfuzunu kökten değiştirecek hızlı, acımasız ve stratejik açıdan ustaca bir hamle varsa o da budur. NATO zirvesi sırasında Ukrayna'yı Kuzey Atlantik İttifakı'na katılmaya davet etmek. Rusya ile Batı arasındaki bu müzmin oyunda yapılacak böylesi bir hamle, Putin'in 2008'den bu yana inşa ettiği stratejik yapıyı, yani Rusya'nın Batı'nın saldırganlığı karşısında güvenlik garantisi olarak gördüğü ilan ettiği talihsiz tampon bölgeyi bozabilir. Rus nüfus ve Rusya yanlılarının ağırlıkta olduğu Donbas bölgesinde tek taraflı bağımsızlık ilan edilmesinin ardından Rusya yanlısı ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu arasında çatışmalar 2014'ten bu yana aralıklarla devam ediyor. Son haftalarda Rusya yanlısı ayrılıkçılarla Ukrayna ordusu arasındaki çatışmalar yoğunlaşırken, Moskova'nın sınırın diğer tarafındaki askeri varlığını artırması iki ülke arasında sıcak çatışmaya yönelik endişeleri doruk noktasına çıkardı. Donbas krizinin çözümüne ilişkin müzakereleri Rusya, Ukrayna ve Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı'ndan oluşan üçlü temas grubu yürütüyor. Taraflar arasındaki en son kapsamlı ateşkes Temmuz 2020'de sağlanmıştı. Ukrayna parlamentosu 7 yıl önce Kırım'ın ilhakı ve Donbas'taki gelişmeler sonrası Rusya'yı saldırgan ülke olarak nitelendiren yasayı onaylamıştı. Zelenski de 2 hafta önce Kırım'ın kurtarılmayı amaçlayan askeri güvenlik stratejisini onaylamıştı.
Moskova-Kiev hattı bu kez diplomatik krizle gerildi. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Sosonyuk'a yöneltilen suçlamaları reddetti. Sosonyuk'un gözaltına alınması ve sınır dışı edilmesinin kınandığı belirtilen açıklamada, Rusya'nın hareketlerinin diplomatik ilişkilere ilişkin 1961 Viyana Sözleşmesi'ni ihlal ettiği vurgulandı. Açıklamada, bu provokasyona karşı Rusya'nın Kiev Büyükelçiliği'nin kıdemli diplomatının 19 Nisan'dan başlayarak 72 saat içinde Ukrayna'yı terk etmesi gerektiği ifade edildi. Rusya Federal Güvenlik Servisi FSB, Ukrayna'nın St. Petersburg konsolosu Alexander Sosonyuk'u gizli bilgiler temin ettiği gerekçesiyle gözaltına almıştı. Ukrayna Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Oleg Nikolenko ise Sosonyuk'un gözaltına alınmasını Rusya'nın provokasyonu olarak nitelendirerek buna cevap vereceklerini duyurmuştu. Rusya Dışişleri Bakanlığı, gizli bilgiler temin ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan Ukrayna'nın St. Petersburg konsolosu Alexander Sosonyuk'un sınır dışı edilmesine karar verdiklerini bildirmişti. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.